Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum ve dedim ki vlog çekmenin zamanı geldi artık. Yarın spora gidiyorum ve perşembe günü de spora gidiyorum. Yani çarşamba, perşembe spor günüm ve ben de bunu size vloglamak istedim. Şu an çantamı hazırlayacağım. İlk defa spora gidiyorum. Arkadaşımla birlikte gideceğim. Nasıl bir şey hiçbir fikrim yok. Ee, çanta hazırlayacağım dediğim gibi ve videoyu buradan başlatmak istedim. Çanta hazırlamadan. Ee, belki başlamak isteyenler için de bir şey olur, fırsat olur yani değerlendirmek için. Gidebilirsiniz siz de. Biz de çok çekiniyorduk ne yapacağız, ne edeceğiz diye ama sonra dedik ki iyi kötü gidelim bakalım ne, neler bekleyecek bizi dedik. Neyse, şimdi ben çantamı hazırlayacağım. Hemen çantamı getirip geliyorum. Şimdi çantam şöyle bir sırt çantası. Lisede bunu kullanıyordum. Bu çantamı götüreceğim. Ee, içine ne koyacağız biliyor musunuz? Ayakkabı koyacağız. Spor ayakkabısı. Temiz, altları temiz bir spor ayakkabısı istiyorlarmış. O yüzden şuradaki arkamdaki belki kadrajda gözüküyordur. Bu ayakkabılarımı götüreceğim. Altları temiz. Dün akşam yıkamıştım ben. Bunları koyacağım çantama. Sonrasında bir tane havlu koyacağım. Normal bir el yüz havlusu. Spor yaparken bunu giyeceğim. Şöyle bir taytım var. Bu taytı giyeceğim rahatlık olsun diye. Üzerine de bir tane tişört giyeceğim. Böyle düz bir tişört. Ay düz demişim yani. Friends'li bir tişört. Ve yanıma da yedek kıyafet götüreceğim. Ya orada duş alınıyor ama ilk gün bir bakalım dedik. Kontrol edelim etrafı ne var ne yok diye. O yüzden e, ilk gün duş almayacağız. Sonra yanıma şöyle bir toka alacağım. Şöyle bir toka alacağım. Hatta ben saçımı bağlayıp giderim çünkü hava aşırı sıcak. Yanıma anahtar. Tabii ki de İ T T kartım, otobüs kartım. Kartlık. Tarak. Kulaklık tabii ki de spor yaparken. E, belki şarjım biterse diye de bir şarj aletiyle e, power bank. Sonrasında şöyle bir kolonya. E, parfüm niyetine de kullanabiliyorum ben bunu. Bir de deodorant, bir de suluk, termos. Onu da göstereyim. Termosum da burada. Oh, buz gibi. Yarın bunu da yanıma götüreceğim. Deodorantımı da göstereyim. Deodorant olarak da bunu götürüyorum.
Ee, umarım önüm gözüküyordur. <laughs> Ee, çantama bunları yerleştirip kapatacağım ve yarın spor yapmaya hazır olacağız. Yarın sabah o zaman görüşmek üzere. Bu iki günü çok güzel bir şekilde vloglamak istiyorum. <laughs> Umarım bir talihsizlik çıkmaz, orada hayal kırıklığına uğramayız. O zaman sabah görüşürüz. Yanaklarım falan kızarmış ya. Evet arkadaşlar, biz spora geldik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Sesleri duydunuz zaten. Çok heyecanlandım <laughs> kanka. Oha. Yok, kadınları çekmem kanka. Burada da Özge ile birlikte geldik biz ama Özge'yi göstermeyeceğim. Şu an bacak çalışıyorum arkadaşlar. İnsanları da çekmemeye çalışıyorum ama gözüküyorlar biraz. Neyse, sansürlerim. Şimdi ön kamerayı açacağım. Ne yaptığımı görün siz de. Çok iyi bu. Bunu sen de yap kanka, bacakların gelişsin. Şu an bacak çalışıyorum arkadaşlar ama aşırı yorucu. <laughs> Kanka vallahi canım çok acıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle gösterebildiğim kadar. Aa, kanka bence bu kadar yeter.
Tamam hadi çok yaptım.
Sen de yap. Gel sen.
Kanka tam bırakma diyorum. Niye tam bırakıyorsun?
Sevgili üyelerimiz lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi biz spordan çıktık. Aşırı derecede yorgunuz. Şimdi evlere dağılacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben eve doğru gidiyorum. Aşırı yoruldum ve acıktım. Yani hani niye acıktım bilmiyorum. Ben diyetteyim yani, aynı zamanda diyete girdim. Daha bugün gireceğim daha doğrusu. Ay, sabah çok azıcık bir şey yemiştim. Atıştırmalık. Muhtemelen o yüzden acıktım. Karnımı iyi doyurmadığımı düşünüyorum. Eve gidip yine atıştırmalık, yani meyve falan yerim herhalde.
Sonrasında da akşam yemeklerini, porsiyonlarını ayıracağım. Ay ayıracağım dediğim azaltacağım, konuşamıyorum gerçekten. Azaltacağım böyle. Sağlıklı şeylerle yiyorum bu arada, meyve sebze. Bunları çoğaltacağım ben. İsteğe bağlı, kafama göre halledeceğim. Ay düşüyordum gerçekten. Yani bugün kendimizi yormak istemedik. O yüzden yarım saat erken çıktık salondan. Ee, yorulmayalım ilk baştan. İlk günden de baksanıza domatese benzemişim. Hava o kadar sıcak ki size anlatamam. Neyse. Ben şimdi eve gireyim. Duş alayım. Yemek yiyeyim. Öyle yani. Yarın sabaha size direkt ışınlayacağım. Şeyi söylememişim, ben şeker, abur cubur yiyen, yani son zamanlarda çok yiyen bir insanım. Bunları kesinlikle azaltacağım. Hatta yani şekeri azalta azalta bırakacağım. Abur cuburu da aynı şekilde. Bir anda kesersem dayanamam ben. Ben biliyorum <laughs> kendimi. Yani çünkü çikolataya, şekere yani aşık bir insanım ben. Özellikle kahve yaparken falan. Ve zaten benim süt içmemem gerekiyormuş. Bunu da öğrendim. Yani sütü de azaltacağım. Yoğurdu falan. Öyle yani. Yarın hocayla birlikte yapacağız galiba. Yani hoca gösterecek biraz. Biz bugün kafamıza göre takıldık. E zaten şu aletlerini diziden <laughs> filmden biliyoruz. O yüzden şey yapmadık. Öyle. Ne yapmadık? Vallahi yorgunluktan konuşamıyorum. Bu arada eve gidiyorum. Eve kadar geldim. Sizinle konuştum. Oh. Yoruldum. Bu kadar ya diyeceklerim. Yarın görüşürüz o zaman artık. Ay vallahi düşüyordum. Öyle mi gideceğiz? Biz şimdi A V M'ye geldik spordan önce. Benim bir işim var burada. Onu halledeceğim. Oradan spora geçeceğim. Zaten yan yanalar A V M ile. Bu artısı çok iyi oldu. Bugün de kombinim böyle. Yanımda da ailem var. Çıkış galiba ora. Şuradan gireceğiz. Evet arkadaşlar, gün iki. İkinci güne geldik. Şimdi şundan yapıyorum. İyi, her yerde aynalar var. Kendimi görüyorum. Aşırı yoruldum yine ben. Oh.
Aa kanka çok ağır lan bu. En düşük bir de bu.
Ben şu şuraya gidiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben eve geldim. Ay buna ne olmuş böyle? Ee, iki günlük spor vlog bu kadardı. <laughs> Haftaya tabii ki de devam edeceğiz. Haftaya da çekeceğim. Eğer siz de isterseniz. Heh, böyle oldu. Ee, e, ne yiyip ne içtiğimi de çekebilirim. Ee, o aklımda. Bir gün boyunca ne yiyorum, ne yapıyorum diye. Spor sonrası. Öyle yani şu anlık. Bitti. İki günlük dolu dolu bir spor yap- yaptık Özge'yle. Öyle. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Biraz dinleneceğim. Yor yorgun, <laughs> yol yorgunuyum. Konuşamıyorum bile yorgunluktan. Öyle. O zaman kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize cici bakın.